Afrika'nın en eski milli parkı Virunga'da çekilen bir selfie'den sonra dünya onu tanıdı. Tıpkı bakıcısı gibi poz veren meşhur goril Ndakasi'den bahsediyoruz. Bir süredir hasta olan gorilden kötü haber geldi. Ndakasi son nefesini on dört yıldır bakıcılığını yapan Andre Bauma'nın kolları arasında verdi.
Onu yavruyken buldu ve senelerce sevgiyle baktı. Ancak hüzünlü vedanın vakti geldi. Afrika'nın en eski milli parkı olan Virunga'daki goril bakıcısının kollarında yaşama gözlerini yumdu. Bakıcısıyla çektirdiği selfie ile dünya çapında meşhur olan Ndakasi isimli goril on dört yaşında hayatını kaybetti. Fotoğraftaki iki gorilin de iki ayak üstünde korumalarını taklit ederek poz verdikleri o an büyük ilgi çekmişti. Andre Bauma isimli bakıcı, Ndakasi'yi iki bin yedi yılında henüz yavruyken bulmuştu. Bauma, Ndakasi ile olan ilişkilerini şu sözlerle anlatmıştı. Bana özellikle yakındır. Beraber aynı yatağı paylaştık, onu besledim ve büyüttüm.